Ah, bu berber kim biliyor musun? Bu benim Feridun, benim kulağımdaki şeyleri, kılları böyle yakıyor. İlk kez görüyorum, görüyor musunuz? <laughs> Yeter yeter. <laughs> Saç tıraşı yaptı. Aa, <laughs> bir tamam ya. <laughs> İnanılmaz bir şey.
He did that for me one time.
Bu geçici bir yerde bir dükkanda şey yapıyor. Bak Türkiye'den bir şeyler de getirmiş, burada satıyor. Bunu da bile e, içtik. İniş dibi. Giresunlu mu? Giresun mu?
Giresun'da. <laughs>
<laughs> Oh my gosh.
Bir de şu var.
Ha, Türkiye'den bunları getirmiş. Oho. Evet. Geçici olarak bu dükkanda, eski dükkanı kaybol şey kapatıldı. İsmi Karizma'ydı değil mi?
He he, karizma.
Feridun benim ne oluyorsun sen?
Enişte. <laughs>
Eniştem, benim eniştem dünyanın en iyi berberi.
Allah razı olsun.
New Jersey'de. Söyle bana kimin e, babasını şey ettin, tıraş ettin? New York'ta.
Ee, neydi o? Doktor ismi neydi unuttum.
Ya bu Ahmet Öz müydü?
Öz. Ahmet Öz. Ahmet Öz müydü neydi öyle bir şey.
Ne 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 Öz'dü? Bu doktor var ya, ünlü Amerika'da Türk doktor oluyor. Onun babası da profesörmüş bir yerde doktor. Mustafa Öz mü?
Vallahi öyle bir şey.
He.
Soy ismi Öz'dü ama
Ta New York'tan New Jersey'ye şey e,
şey New Jersey'den New York'a.
he New Jersey'den bunlar New York'a davet etmiş. En iyi berber diye bunları işitmiş. Ve bunlar gidip babasını ve onu şey edeceklermiş. Onun bir işi çıkmış. Yani yakında bu adamın o Doktor Oz, Oz deniyor burada.
Öz.
Doktor Öz'ün şeyidir. Berberleri olacak bunlar. Çok yetenekli ya. Neyse, bunlar için özel bir berber dükkanı düşünüyorum. Böyle bazı projeler var. <laughs> Sonra anlatırım. Neyse. E, Eddie. Burada ismi Eddie olan birisi var.
Eddie.
Bu da berber dükkanı. Hi Eddie.
Hi.
Say some Turkish words.
Um, go to church.
Oh, that's it?
Görüşürüz.
You said something else.
Görüşürüz.
Nasılsınız?
Nasılsın?
Maşallah. Anything else? This will be watched by Turkish people.
Um,
How long do you know Turkish people here?
how long do I know?
For ten years.
Uh, about that, yeah.
About ten years.
Yeah.
Can you tell me something about Turkish culture, Turkish people? If you have three adjectives talking about them, üç sıfat söyle diyorum Türkiye'liler hakkında. Şimdi Giresunlar hakkında. What is Giresun? Giresun.
Wrestling? I don't know.
He, what is Giresun?
Um, Galatasaray, number one.
Galatasaray.
<laughs> Türklerle takılmış burada. Ee, evet. Neyse.
Hemen sakalımı beş dakikada alayım.
Tamam. Benim e, şeyi ver. Benim o sodayı ver, bir de gözlüğümü ver. Teşekkür ederim Feridun. Sağ ol. And what kind of shaving you will have?
Uh,
Oh, beard. Okay, Galatasaray.
Galatasaray.
No, Fenerbahçe.
No, don't change it. Feridun, kıl neden yapılmıştır? Kılın ham maddesi ne? Bakayım seni bir test edeyim.
Vallahi onu onu bilmiyorum vallahi.
Ne biçim bilmiyorsun bu işi ya? Kılı kırk yalıyorsun burada, neden yapıldığını bilmiyorsun. Okay, let me ask you, what is the hair made of? What kind of material?
I don't know.
Uh, it is keratin, a kind of like protein discharge.
Mm-hmm.
Keratin, keratin söyle.
Kerotin.
Evet. Peki, bye.
Bye.
Thank you.